İlk ışık, Alfa ve Omega dünyalarının tamamını kapsayan gizemli bir olaydı. Radianite keşfinden kısa bir süre sonra Venedik olayından yaklaşık 10 yıl önce meydana geldiği bilinen First Light, hem Alfa dünyası hem de Omega dünyası üzerindeki etkilerine olan aşırı yüklü bir radyant olayıydı. Alfa'da ilk ışık küreyi tüketen büyük bir parlamaya neden oldu ve bu da birkaç saat boyunca dünya çapında bir elektrik kesintisine neden oldu. O günkü olaylar yaşamda, teknolojide ve hükümetlerin işleyiş biçiminde çok büyük değişimlere neden oldu. Bazı insanlar bu büyük olaylardan kaynaklanan doğaüstü yetenekler kazanmaya başladı ve modern zamanlarda bilinen ilk Radiant oluşmaya başladı. Bu Radiant özellikle ilk ışığın çocukları olarak anıldı. Alfa'da ilk ışığa yanıt olarak Laurent protokolünü kuran bir gölge örgüt dünyanın dört bir yanından ajanları bir araya getirdi. Bu ajanlar Radiantlardan ve Radiant teknolojisiyle donatılmış diğer bireylerden oluşuyor. Bu karakterlerin geçmiş hikayeleri nedeniyle Valorant ekibi ilginç dinamiklere sahip. Çünkü bireyler sadece bazen birbirlerini tanımakla kalmıyor, aynı zamanda suçtan orduya kadar uzanan geniş bir yelpazede geçmişe sahipler. Hatırlarsınız size en başta iki farklı dünyadan bahsetmiştim. Bu dünyalar ikiye ayrıldığını da söyledim ve bunlardan size kısaca anlatmam gerekirse saldıranlar olarak geçen takım Omega ajanları iken savunanlar Alfa ajanlarıdır. Valorant evreninde Kingdom bir şirketten çok daha fazlasıdır. Kingdom, modern dünyanın görünmeyen sahibidir. Enerjinin, bilginin ve gerçeğin kontrolünü elinde tutan küresel bir güçtür. Resmi yüzüyle bakıldığında Kingdom, enerji üreten, şehirler inşa eden, teknolojiyi ileriye taşıyan ve insanlığa hizmet eden bir mega şirkettir. Ancak bu yalnızca görünen bir yüzüdür. Gerçek Kingdom, Radiant'in ortaya çıkışından sonra dünyayı yeniden şekillendiren, sınırları, hükümetleri ve insan hayatını ikinci plana atan bir yapıdır. Her şey First Light olayıyla başlar. Bu olay birlikte Radiant dünyaya yayılır ve insanlık tarihinin en büyük enerji kaynağı keşfedilmiş olur. Kingdom bu gücü ilk fark eden ve en hızlı şekilde kontrol altına alan yapıdır. Radyanit madenlerini işletir, enerji santrallerini kurar ve kısa sürede dünya çapının vazgeçilmez haline gelir. Devletler Kingdom'a bağlı olur. Şehirler Kingdom teknolojisiyle ayakta kalır. Bu noktadan sonra Kingdom bir şirket olmaktan çıkar, dünyanın altyapısı haline gelir. Elektrik, savunma sistemleri, iletişim. Hepsi Kingdom'un elindedir. Ancak Radianit sadece bir enerji değildir. Kingdom çok geçmeden bu gücün insanlar üzerindeki beklentileri ve etkilerinin olduğunu fark eder. Radyantlar ortaya çıkmaya başlar. Doğanın kanunlarını esneten, sıradan insanların ötesinde yetenekler kazanan bireyler. Kingdom için bu bir tehdit değil, bir fırsattır. Radyantları inceler, gözlemler ve bazı durumlarda gizli deneylere tabi tutarlar. Omen ve Viper gibi karakterlerin geçmişi, Kingdom'un bu süreçte ne kadar ileri gittiğinin kanıtıdır. Kingdom için etik sınırlar yoktur. Yalnızca işe yarayan ve işe yaramayanlar vardır.
Kingdom'un asıl tehdidi burada yatar. Onlar dünyayı yok etmek istemez. Aksine dünyayı yaşatmak isterler. Ama kendi kontrollerinde bir dünya isterler. Radiant'i serbest bırakmak istemezler. Radiantların bağımsız olmasını istemezler. Güç kontrol altında olduğu sürece değerlidir. Bu yüzden Valorant protokolünün kurulmasında dolaylı olarak destek verirler. Protokol bir savunma gücü gibi görünse de aynı zamanda Kingdom'un geçmişte yarattığı sorunları temizleyen bir yapıdır. Yani protokol Kingdom'un gölgesine hareket eder. Zamanla Kingdom'un gücü sadece Alfa dünyası ile sınırlı kalmaz, paralel dünya ile gerçeği ortaya çıktığında Kingdom bu bilgiyi de kendi çıkarı için kullanır. Omega dünyasındaki kriz Kingdom için yeni bir hesap alanıdır. Ancak bu noktada işler kontrolden çıkar. Çünkü Kingdom her şeyi kontrol edebileceğini sanarken kontrol edilemeyecek kadar büyük bir gerçeği tetiklemiştir. Fracture olayı Kingdom'un ilk büyük başarısızlığıdır. Aynı noktada iki dünyanın çarpışması Kingdom'un her şey planlı yalanını yerle bir eder. Kingdom'un düşmanları sadece Lejyon ya da ajanlar değildir. Kingdom'un asıl düşmanı yarattığı güçtür. Radyantların artık kontrol edilemez hale gelmektedir. Zaman, mekan ve gerçeklik bükülmeye başlar. Kingdom bu noktada iki seçenekle karşı karşıya kalır. Ya kontrol edilemeyen tamamen kaybedecek ya da daha karanlık yöntemlere başvurulacak. Lore teorilerine göre gelecekte Kingdom, Radyantları bastırmak için daha sert teknolojiler, hatta Radyant karşıtı silahlar geliştirecekler. Bu da evreni geri dönmez bir savaşa sürükleyebilir. Sonuç olarak Kingdom, Valorant evreninin en büyük kötüsü değildir ama en tehlikelisidir. Çünkü Kingdom kaos istemez, düzen ister. Ve tarih bize şunu öğretmiştir. Düzen adına yapılan kötülükler, kaos adına yapılanlardan çok daha yıkıcıdır. Kingdom bu evrende bir canavar değil, kontrolü bırakmak istemeyen bir tanrıdır. Ve Valorant evreninde asıl soru şudur: böyle bir gücü durdurmak mümkün müdür? Valorant evreninde yaşanan tüm büyük çatışmaların merkezinde iki yapı vardır. Valorant Protokolü ve onun karanlık yansımasını sağlayabilecek Valorant Lejyonu. Bu iki yapı aslında tek bir organizasyonun iki farklı dünyada aldığı iki farklı yoldur. Ve bu yüzden Valorant evrenindeki savaş basit bir iyi kötü savaşı değil, aynı fikrin iki farklı sonuçla yüzleşmesidir. Valorant Protokolü Alfa dünyada kurulan, resmi olarak dünyanın Radianite kaynaklı tehditlerinden korunmasını amaçlayan gizli bir organizasyondur. Kurucusu ve sahadaki lideri Brimstone'dur. Protokolün görevi yalnızca Radyantları toplamak ya da eğitmek değil, asıl görev Radianite'i kontrolsüz kullanımını, dünyayı yok etmesini engellemektir.
Bu yüzden protokol hem Radiant ajanları hem de Radianite destekli teknoloji kullanan insan ajanları bünyesinde barındırmaktır. Phoenix, Jett, Sage gibi ajanlar doğrudan Radianite ile güç kazanmışken Killjoy, Sova, Chamber gibi ajanlar bu gücü teknoloji, silah ve mühendislik yoluyla kullanır. Protokolün felsefesi gücün tamamen serbest bırakılması değil, denge altında tutulmasını gerektirir. Ancak Valorant protokolünün varlığı tamamen masum değildir. Protokol, Kingdom ile doğrudan bağlantılı ve birçok ajan geçmişte Kingdom'un yaptığı etik dışı deneylerin sonuçlarını taşır. Viper ve Omen bunun en net örnekleridir. Bu yüzden protokol bir kurtarıcı olduğu kadar temizlik ekibi gibidir. Geçmiş hataları kapatır, krizleri kontrol altına alır ve dünyanın gerçeği öğrenmesini engeller. Yani protokol dünyayı korurken gerçeği de gizler. Valorant Lejyonu ise Omega dünyada ortaya çıkan yapıdır. Aslında Legion, Valorant protokolünün birebir kopyasıdır. Aynı ajanlar, aynı ekipmanlar, aynı sistem. Fakat tamamen farklı bir amaçla. Omega Dünya, Radianite kaynaklı tükenmek üzere olan, hayatta kalma mücadelesi veren bir dünyadır. Bu dünyada Radianite bir lüks değil, zorunluluktur. Legion'un amacı bu dünyayı korumak değil, kendi dünyasını kurtarmak için diğer dünyanın kaynaklarını ele geçirmektir. Bu yüzden Alfa dünyadaki Radiant tesislerine saldırır. Legion'un en çarpıcı yanı şudur. Onlar kendilerini kötü olarak görmez, aksine Legion'a göre asıl bencil olan Alfa dünyadır. Çünkü Radianite'i bolca tüketirken Omega dünya yok oluş eşiğindedir. Bu yüzden Legion'un saldırıları bir işgal değil, bir hayatta kalma operasyonu olarak görülür. Fracture haritasında gördüğümüz yıkım bu iki tarafın doğrudan çarpışmasının ilk büyük kanıtıdır. Aynı yerde iki dünyanın teknolojisi, iki Brimstone'un kararı ve iki farklı doğru çatışıdır. İşte Valorant evreninin asıl gücü burada yatar. Valorant protokolü ile Legion arasındaki savaşta mutlak bir haklı yoktur. Bir taraf dünyayı korumak isterken diğer taraf yok olmamak için saldırır. Bu yüzden ajanlar bazen kendi kopyalarıyla yüzleşir. Aynı kişi, aynı yetenekler ama farklı geçmişler ve farklı ahlaki sınırlar. Bu karşılaşmalar Valorant evreninde basit bir FPS hikayesinden çıkartıp kimlik, kader ve seçimler üzerine kurulu bir anlatıya dönüştürür. Sonuç olarak Valorant protokolü düzeni ve dengeyi temsil ederken Valorant Legion'un zorunluluğu ve hayatta kalma içgüdüsünü temsil eder. Bu iki yapı arasında yaşanan savaş bir yok oluş savaşı değil, hangi dünyanın yaşamaya, hangi dünyanın zarar göreceği sorusunun cevabıdır. Ve Valorant evreni bize şunu söyler: en tehlikeli düşman her zaman sana benzeyendir.
Kum Saati Örgütü bilinen anlamda bir şirket ya da bir askeri birlik değildir. Kingdom gibi dünyaya açık, Valorant protokolü gibi sahada aktif bir yapıda da değildir. Bu örgüt zamanın akışını, evrensel arası dengeleri ve olası gelecekleri inceleyen, hatta bazı teorilere göre yönlendiren gizli bir kozmik gözlemci topluluğudur. Kum saati sembolü zamanın akışıyla oynandığı değil, zamanı kontrol edildiğini ve izlendiğini simgeler. Yani bu yapı için zaman bir kader değil, bir araçtır. Bu örgütün varlığı en net şekilde Astra üzerinde hissedilir. Astra diğer ajanlardan farklı olarak dünyaya yukarıdan bakar. O sadece bir radyant değildir. Kozmik boyutta bağlantısı olan, yıldızlar arası dengeyi algılayabilen bir varlıktır. Astra'nın bazı sesli replikleri ve kart tasarımları onun geçmişte zamanın dışına çıkmış bir yapıyla temas ettiğini ima eder. Kum Saati Örgütü teorisi de buradan doğar. Çünkü Astra, Alfa ve Omega dünyalarını yalnızca bilen değil, bu iki dünya arasındaki çatışmanın kaçınılmaz olduğunu önceden görmüş bir karakterdir. Bu da onun sıradan bir ajan olmadığını gösterir. Kum Saati Örgütü'nün amacı savaşmak değildir. Amaçları evrenin tamamen çökmesini engelleyecek zaman çizgisini ayakta tutmaktır. Valorant evreninde iki dünya arasındaki Radyanit Savaşı yanlış bir noktaya evrilirse yalnızca bir dünya değil, tüm gerçeklik yok olabilir. İşte bu örgüt hangi olayın gerçekleşmesine izin verileceğini, hangisinin daha fazla erken, hangisinin daha fazla yıkıcı olduğunu hesaplayan bir yapı olarak düşünülür. Bu yüzden bazı felaketler durdurulamaz. Çünkü o felaketler daha büyük bir yok oluşu engelleyen adımlar olabilir. Omen'ın hikayesi de Kum Saati Örgütü ile dolaylı biçimde ilişkilendirilir. Omen'ın zamansal kopukluğu, aynı anda birden fazla anı yaşaması, geçmiş ve geleceği parçalı şekilde hatırlaması, onun sadece bir deney sonucu değil, zamanla oynanmış bir varlık olduğunu düşündürür. Bazı lore teorilerine göre Omen, Kum Saati Örgütü'nün müdahale ettiği başarısız bir zaman sabitleme girişiminin sonucudur. Yani Omen sadece Kingdom'ın hatası değil, evreni kurtarmaya çalışan başka bir gücün bedelidir. Fracture haritası ise Kum Saati Örgütü'nün varlığını en çok hissettiren olaydır. Aynı yerde iki farklı zaman çizgisi, iki farklı dünya ve iki farklı teknoloji üst üste binmiştir. Bu bir basit radyanit patlamasıyla açıklanamaz. Bu ölçekte bir kırılma, zamanın bilinçli olarak zorlandığını gösterir. Fracture kontrol edilemeyen bir hata değil, kontrol altında tutulamayan bir müdahalenin sonucudur. Önemli olan nokta ise şudur. Kum Saati Örgütü iyi ya da kötü değil, onlar için bireylerin ölmesi, şehirlerin yok olması ve dünyaların zarar görmesi tek başına bir anlam ifade etmez. Onlar yalnızca devam eden bir evren ile tam yok oluş arasındaki farkı önemser. Eğer bir dünya feda edilerek iki dünya kurtarılacaksa bunu kabul edebilecek kadar soğuk ve hesapçıdırlar. Bu da onları Kingdom'dan ayırır. Kingdom gücü ister, Kum Saati ise dengeyi.
Özellikle Kum Saati Örgütü, Valorant evrenindeki perde arasında kalan, zaman çizgilerini izleyen, evrensel arası dengelerin bozulmasını engellemeye çalışan ve bazı karakterlerin kaderini doğrudan ya da dolaylı bir şekilde müdahale etmiş gizli bir yapıdır. Onlar sahnede değildir ama sahnenin neden yıkılmadığını bilen tek gruptur. Valorant evreninde gördüğümüz savaşlar aslında Kum Saati Örgütü'nün izin verdiği ölçüde yaşanır. Valorant evreni şu ana kadar bize bir savaş hikayesi gibi anlatıldı. Ancak aslında gördüklerimiz yalnızca bir yüzeydi. Gerçek hikaye henüz tam anlamıyla başlamadı. Çünkü Valorant evreni bir sona değil, geri dönüşü olmayan bir kırılma noktasına doğru ilerliyor. Gelecekte bizi bekleyen şey daha büyük silahlar ya da daha güçlü ajanlar değil. Bizi bekleyen şey dünyaların artık bu çatışmayı taşıyamayacak hale gelmesi. Alfa ve Omega dünyalar arasındaki savaş sürdükçe Radianit yalnızca enerji kaynağı olmaktan çıkıp gerçeklik kendisini aşındıran bir virüse dönüşüyor. Bununla ilgili ilk büyük teori şu şekilde. İki dünya uzun vadede birlikte var olamaz. Radianit, paralel evrendeki arasında bariyeri deldiği için her kullanıldığında bu bariyer biraz daha zayıflıyor. Fracture bunun ilk büyük işaretiydi ama bu sonda olmayacak. Gelecekteki haritalar sadece çatışma alanları değil, çökmekte olan gerçeklik noktaları haline gelecek. Aynı yerde farklı zamanlar, farklı dünyalar ve farklı sonuçlar üst üste binecek. Bu da ajanların yalnızca düşmanla değil, evrenin kendisiyle savaşmak zorunda kaldığı anlamına geliyor. İkinci büyük teori, Valorant protokolünün dağılması üzerine kurulu. Şu an protokol düzeni temsil ediyor gibi görünse de ajanlar arasındaki çatlaklar her geçen gün büyüyor. Viper ve Brimstone geçmişin yükünü taşıyor. Chamber kendi planlarını gizliyor. Reyna gücünü dizginlemek istemiyor. Astra ise diğerlerinden çok daha fazlasını biliyor ama söylemiyor. Gelecekte protokolün ikiye bölünmesi olası. Bir taraf dengeyi korumalı derken diğer taraf artık bu evren kurtulamaz noktasına gelecek. Bu bölünme yeni fraksiyonlara doğmasına yol açacak. Yani ileride Valorant evreni sadece Protokol ve Legion değil, üçüncü hatta dördüncü güçler görebiliriz. Bir diğer güçlü teori ise Omen'ın kilit varlık haline gelmesi. Omen şu anda bir yanı başka bir şey anlatsa da gelecek evrenini kurtarabilecek ya da tamamen yok edebilecek tek varlık. Çünkü Omen zaman ve gerçeklik hatalarının birleşimidir. O birden fazla ihtimali aynı anda barındırır. Gelecekte Omen'ın tam haline ulaşabilmesi ya da parçalanmış bilincinin birleşmesi evrenin kaderini belirleyebilir. Ama bu birleşme gerçekleşirse Omen artık bir ajan değil, bir olay olacaktır. Omega Dünya cephesinde ise Legion'un daha da radikalleşmesi bekleniyor. Kaynaklar azaldıkça etik sınırlar tamamen ortadan kalkabilir. Alfa dünyayı işgal etmek değil, tamamen sömürmek gibi kararlar gündeme gelebilir. Bu da savaşı bir çatışmadan çıkarıp soykırım eşiğine getirebilir. İşte bu noktada bazı ajanlar taraf değiştirebilir. Çünkü hayatta kalma içgüdüsü sadakatten daha güçlüdür.
Ve en sarsıcı teori, Valorant evreninin sonu bir savaş değil, bir seçimle gelecek. Büyük finalde tek bir taraf kazanmayacak. Bir dünya kurtulurken diğeri silinecek ya da iki dünya birleşip tamamen yeni, istikrarsız bir gerçeklik oluşacak. Bu yeni evren, ajanlar bildiğimiz halleriyle var olmayabilir. Bazıları efsaneye dönüşecek, bazıları tarihten silinecek. Valorant evreni bize şunu anlatıyor. Bu hikaye kimin kazandığıyla değil, kimin feda edildiğiyle hatırlanacak. Gelecek bir felaket değil, kaçınılmaz bir dönüşüm ve Valorant evreni henüz en karanlık bölümüne bile ulaşmadı.